Peki. Oraları detaylandıracağız. Yani o istemediğimiz senaryonun gerçekleşmemesi için konuşmamız gerekenler.
Tabii.
Anıl Sural Washington'dan yayına hazır. Anıl merhaba, kolaylıklar diliyorum sana. Açıklamaya dair Trump'ın kurduğu cümleleri biz aktarıyoruz ama senin hiç kuşkusuz satır aralarında okuduğun ve çıkardığın başka anlamlar da vardır.
Merhaba, iyi yayınlar.
Amerika'da nasıl yankılandı bu sözler? Trump'ın söylediklerinden senin parantez içine aldığın ya da altını kalın çizgilerle çizdiğin yerler nereler?
Teşekkür ederim Hilal Özdemir. Aslında beklenen bir basın toplantısıydı. Daha çok iç gündem maddesiyle, iç politikasıyla ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump Florida'da, Mar-a-Lago'da basın mensuplarıyla bir araya geldi. Dediğim gibi genel olarak ABD iç politikası konuşuluyordu. Ama öyle bir açıklama geldi ki oldukça önemli, Türkiye'yi yakından ilgilendiren şu açıklamayı da söylememiz lazım Hilal. Dün, önceki gün aslında ABD'nin 47. Başkanı Donald Trump Netanyahu ile telefon görüşmesi yaptı. Yani Netanyahu ile telefon görüşmesi yaptıktan sonra bölgeden ilk yaptığı açıklama Donald Trump'ın Türkiye'ye övgü dolu sözlerdi. Türkiye'nin büyük bir güç olduğunu söylemem gerekiyor. Erdoğan benimle çok iyi anlaşıyor. Erdoğan'ın çok güçlü bir askeri gücü var. Bu ordu savaşlarla yıpranmamış, savaşlarla diğer şeylerle tükenmemiş oldukça güçlü bir ordu var. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da çok güçlü bir lider olduğunu söylüyor. Aynı zamanda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok etkili bir ordu inşa ettiğini söyledi. 5 milyon kişilik bir orduyla 250 bin ordu arasında bizim 5000 askerimiz ezilecekti. Ben de başkanlığım sırasında generale sordum, bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz diye. O da hemen yok edilir, bölgede Amerikan askerinin izi kalmaz dedi ve ben de buradan hemen çıkmamız lazım şeklinde açıklamalar yaptım, eleştirildim ama bizim orada olmamız gereksiz. 900 askerimiz var, bazılarını geri göndermeye çalışıyoruz ama tamamen geri çekmek istiyorum. Şurası oldukça önemli Hilal. Suriye ile ilgili Amerikan askerleriyle, generallerle ilgili yorumları aktarırken bölgede Amerikan medyası da biliyorsunuz sürekli Türkiye yazıyordu. Donald Trump da şunu söyledi ama diğer bir tarafta kim olduğunu pek de kimse bilmiyor. Ben biliyorum, Türkiye. Çok kişi göz ardı edebilir ama ben göz ardı etmiyorum. Türkiye oldukça önemli bir ülke. Türkiye işin arkasındaki güç. Bölgede Türkiye ile çalışmamız gerekiyor. Erdoğan çok akıllı bir adam.
Türkiye bunu binlerce yıldır istiyordu ve aldı. Yani burada Suriye'de Türkiye'nin kazandığını resmen Donald Trump da söylemiş oldu. Son günlerde Amerikan medyası, bizim konuştuğumuz Amerikalı diplomatlar da söylüyordu. Antony Blinken da biliyorsunuz hemen apar topar Türkiye'ye geldi, ziyarette bulundu. Amerikan medyası da bunu yakından takip ediyordu. Ve Donald Trump diyor ki askerimizin öldürülmesini asla istemiyorum. Zaten taraf yok edildi. Askerimizden biz bahsedemeyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ilgili Türkiye büyük güç. Erdoğan çok akıllı ve çetin bir adam. Erdoğan ile çok iyi anlaşıyoruz. Bizim çok iyi bir irtibatımız var. Suriye'deki işin arka plandaki gücü Türkiye.
Bir şeyi netleştirelim mi?
Erdoğan çok güçlü bir ordu inşa etti.
Bir şeyi netleştirelim mi?
Bunu da söylememiz gerekiyor.
Soru sorabilirsiniz.
Zaten biz yorum yapacağız.
Anıl, bir şeyi netleştirebilir miyiz beni duyuyorsan?
Evet, duyuyorum.
Trump O kalan 900 askerin de çekilmesi yönünde bir şeyler mi söyledi? Bir onu ayırıp netleştirebilir misin?
Tabii ki generale zamanında önceki başkanlığı döneminde soruyor. Bizim orada askerimiz ne yapacak diye. General de hemen yok ederler diyor. Kendisi de hiçbir şey olmadı. Birçok hayat kurtardım. Şimdi de 900 askerimiz var. Bazılarını geri gönderdik ama tamamen 900 askeri geri çekeceğim. Bunu söylüyor. Yani Amerikan askerinin.
Çekeceğim diyor yani.
Ama bunu şimdi söylemiyor.
Evet.
Hayır.
Anıl bunu şimdi mi söylüyor? Daha önceki söylemiş olduğu cümleyi mi?
Çekmemiz lazım dediği vardı ama geri çekeceğim bir beyan.
Bugünkü açıklama mı Anıl?
Daha önce şunu söyleyelim, tam olarak şu söylüyorum. Şimdi 900 askerimiz var. Bazılarını geri gönderdiler ama 900 şimdi taraflardan biri neredeyse tamamen yok edildi. Yani ima ediyor ki 900 asker var. Pek de bir işe yaramıyor. Geri çekmemiz lazım. Bizi orada yok ederler diyor. Yani generale zamanında sordum buradaki askerlerin anlamı nedir? O da 5000 askerin hiçbir anlamı yok. Yok ederler. Yani Donald Trump Amerikan medyası şunu söylüyor. Daha önce açıkladığı Suriye'den çekiliyoruz mesajını bir nevi vermiş oldu. Tamamen bazı şeyleri açıklayamıyor. Çünkü Pentagon'un patron
Atıfta bulunarak ima ediyor.
Ya atıfta bulunuyor.
atıfta bulunuyor, imada bulunuyor. Çünkü Savunma Bakanı bile daha net belli
Yani şu değil mi Anıl, o Robert F. Kennedy
Yani
değil.
Jr.'a yaptığı bir açıklama vardı ya, burada kaç işte Amerikan askeri var, arada kalırsa bu askerler ne olacak? O zaman ölebilirler. Tamam o zaman burada kalmasınlar, burada kalmalarının ne anlamı var demişti. İşte harita üzerinde Orta Doğu resmi çizmişti, daha doğrusu boş bir kağıda çizmişti. Bu açıklama cepte, bu bir ay önce konuştuğumuz konuydu. Bugün de bunu destekler nitelikte bir açıklama daha yaptığını ve gönlünün el vermediğini söylüyorsun Amerikan askerinin orada kalmasına.
Kesinlikle Hilal, burada söylemek istediği aslında tam senin söylediğin onun özetini yaptı. <coughs> Yani diyor ki boşuna 900 askerimiz neden olacak şeklinde bir açıklama yapıyor. Dediğim gibi daha çok ABD iç politikası ile ilgili açıklamalar yaparken Suriye soruldu. Suriye'de kendisi yineledi. Bölgede oldukça zor şartlar var. Bizim askerimiz orada yok ederler. Yani 900 asker neden orada duruyor demek istedi. Öyle ima etti. Onu söyleyelim daha önceki açıklamaları.
Bir soru sorabilir miyim ben?
Tabii ki, tabii ki.
Bunu yoruma yaparsın.
Ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bağladı.
Peki, stüdyodan sorular geliyor. Çağlar Özer'den bir soru geliyor sana.
Sevgili Anıl, çok önemli bir noktaya temas ediyorsun. Öncelikle kolay gelsin. Çok güzel haberler alıyoruz. Eksik olma.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Bizi dolu dolu bilgilendiriyorsun ama şu ifade ettiğin husus Türkiye'nin Suriye politikası, Türkiye'nin ve ABD'nin bundan sonraki Suriye politikasına yönelik olarak çok önemli bir cümle. Kavram karışmaması için, bizlerin de sağlıklı bir analiz yapabilmesi için generalin ifadesi üzerine 900 askeri çekeceğim demesi, yanılmıyorsam 4 sene önceki bir diyalog. Öyle hatırlıyorum.
Evet, 4 sene önceki bir diyalogtu.
Evet, 4 sene önceki bir diyalog. Hali hazırda bugün resmi olarak ben çekeceğim demiyor. Orada yazık olur anlamında bu minvalde üstü kapalı bir imada bulunuyor. Doğru mu anlıyoruz?
Doğru Çağrı Hocam, Amerikan medyası direkt olarak çekeceğiz açıklamasını yapmadı. Fakat 4 yıl önceyi hatırlatarak şunu demek istediğini söyledi. Yani ben de kazandım. Sadece Türkiye değil. Bakın ben zaten zamanında söylüyordum. Boşuna niye orada asker tutuyoruz? Şunu demek istiyor. Türkiye'nin güçlü ordusu var. Türkiye orada baş edebilir. Ama bizim 5000 askerimiz vardı. Biz nasıl baş edelim?
Peki.
Şu anda 900 kaldı. Zaten baş edemeyiz. Yani demek istediği Erdoğan da haklı. Erdoğan'ın çünkü güçlü bir ordusu var bölgede. Ama ben de haklıyım. Çünkü asker sayımız az. Biz orada baş edemeyiz. Bizim orada Amerikan askerleri bölgeyi çok da iyi bilmediği için zorlanabilir imasında bulunuyor. Donald Trump Suriye ile ilgili bu açıklamayı yaptı. Cumhurbaşkanı'yla da ilgili önemli açıklamaları bazılarını tekrar edip bazılarını yinememiz lazım. Türkiye büyük bir güç. Erdoğan çok akıllı ve çetin bir adam. Erdoğan'la çok iyi anlaşıyoruz. Suriye'de işin arkasındaki güç Türkiye. Bu oldukça önemli çünkü yakın zamanda Netanyahu ile bir telefon görüşmesi yaptı. Suriye'de konuşuldu, İran'da. Ona rağmen Türkiye'ye kredi veriyor ve Türkiye'nin çok daha önemli olduğunu buradan görüyoruz. Suriye'deki işin arkasındaki asıl güç Türkiye. Erdoğan çok güçlü bir ordu inşa etti. Suriye'de askerlerimizin öldürülmesini istemiyorum. Çağlar Hocam, aslında cevap bu. Çekeceğim diye direkt demiyor ama resmen kendi söylediği iki nokta üst üste söylüyorum. Suriye'de askerlerimin öldürülmesini istemiyorum Bunu resmen söylemiş oldu. Suriye'deki askerlerimizin öldürülmesini istemiyorum dedi. ABD'nin yaklaşık bir ay sonra göreve başlayacak başkanı Florida'da, <clears throat> Mar-a-Lago'da bu açıklamaları yaptı ve yakın zamanda kendi paylaşımlarını yapmıştı ama basın toplantısına övdüğü, övgü dolu sözler söylediği lider Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Kendisiyle yakın dostluğunu yeniden hatırlattı.
Bir şey söyleyebilir
Evet.
Bununla
miyim?
Teşekkür ederim Anıl.
ben
Sağ ol.
Tabii sorular geliyor sana Anıl.
PKK, YPG, PKK, YPG için bir şey söyledim. O genelde Kürtler falan diye bahsediyor ama yani onlar bizim meselemiz değil artık. Suriye'nin iç meselesi gibi veya benzeri bir şey var mı? Bu örgütün isminin geçtiği.
Ya da DAEŞ'le mücadeleye ilişkin herhangi bir şey.
Yok.
Onunla ilgili kontrol ediyorum, bir açıklama yapmadı.
Daha önce söyledim.
Suriye'ye bağlarken Suriye ile ilgili generalle anısını anlattı. Ardından askerini çekmek gerektiğini, yani öldürülmesini istemiyorum dedi. Resmen kendi ağzıyla öldürülmesini askerlerimizin istemiyorum dedi. Ve ardından Türkiye'ye bağladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a, ardından da Türkiye'ye bağladı. DAEŞ'le ve terör örgütleriyle ilgili bir açıklama yapmadı. Tabii yeni açıklamalar gelebilir ama şu ana kadar bir açıklama yapmadı. Dediğim gibi daha çok iç politika özelinde açıklamalar kendisi yaptı. Bu ne demek oluyor aslında? Onları söylemeyerek bile, onları anmayarak bile yani kendisi daha önce
Bir önem atfetmediğini mi
Peki
yaptı.
gösterdi?
Şöyle ben bir soru soracağım.
İran'la ilgili bir şey söyledi mi? İran'la ilgili.
İran'la ilgili bu toplantıda söylemedi. Ukrayna'dan bahsetti ama İran'la ilgili söylemedi ama en son konuştuğu isim Netanyahu. Netanyahu da İran konusunda Amerikan medyası kaynaklara dayandırarak havadan vurulması gerektiğini, bununla ilgili İran'ın da daha zayıflatılması gerektiğini, <clears throat> ya bakın Suriye'de böyle oldu, İran'da da zayıflatma olabilir, İran'ı da kontrol edebiliriz şeklinde bir açıklamayı yakın zamanda yapmıştı. Şimdi yapmadı Nedim Şener.
Faik Tunay'ın bir sorusu var.
Anıl Bey çok teşekkür ederim. Dolu dolu bilgiler için her zamanki gibi. Ben bir şey soracağım. Bu devir teslim töreninde şöyle bir haber çıktı. Dış basında da Türk basında da 2 hafta önce. Bu devir teslim töreninde 20 Ocağı Trump'ın ekibi bu SDG'nin komutanı Mazlum Kobani ile Dış İlişkiler Konseyi üyesi, şu an ismini unuttum. Onlara hızlı vize çıkartıp Amerikan vizesi davet ettiklerine dair.
Davet ettiklerine dair. Evet.
Bununla ilgili bugün bir şey söylemediğini biliyorum ama genel bir bilgi var mı? Bu adamlar oraya hakikaten gidecekler mi devir teslim törenine? Yani bunu da biraz açarsanız, yani hem YPG'yi, PYD'yi anmıyor diyoruz, SDG'yi, ama öbür taraftan da devir teslim törenine gerçekten davet ederse kongre binasında oluyor bildiğim kadarıyla Batı bölümünde. Nasıl iş bu? Onu bir
Evet.
Belki
açarsanız.
Ben sormadan siz sordunuz. Orada
Faik Bey belki tutuklar.
Anıl, yani özellikle böyle yalan haberler yaptırıp işte Trump'ın dikkatini çekmeye çalıştıklarına dair şeyler de yazılıp çiziliyor ama nedir işin aslı?
Çağırıp.
Oldukça önemli bir soru Faik Tunay, teşekkür ediyorum. Aslında bu konuyu konuşurken bunu da bahsetmemiz lazımdı. Şimdi bu haberi görür görmez ben ABD Dışişleri'nde aynı zamanda Beyaz Saray'da kaynaklarıma sordum. Ama bunun ötesinde Trump'a yakın isimlerini sordum. Burada önemli belirleyen komite daha çok kongreye yakın isimler oluyor. Araştırmalarımda sorduğum bu soruyla ilgili onlar ya böyle bir şey olabilir mi diye bana geri sordular. Daha da ileriye giderek şunu da yaptım. Burada Washington'da Rudaw'ın temsilcisi var, ona sordum. Dedim ki böyle bir durum söz konusu mu? O da şaşırdı. Ya dedi böyle bir şey gerçekleşeceğine inanmıyorum. O tarafta asla böyle bir bilgi yok dedi. Şimdi yakın zamanda baktığımızda kendisi Fox News'te konuştu Mazlum Abdi. Kendisi Fox News'te konuşması ne anlama geliyor?
Trump'a.
Biden dönemi Trump'a oynuyor. Yani bir nevi PR yapıyorlar. Buradaki lobileri hala çalışıyor. Kendisi Fox News'e konuştu. Genel olarak kendi reklamını yaptı. DAEŞ'e karşı mücadelenin devam etmesi gerektiğini söyledi. Diğer yandan da Türkiye bizi felç etti. Oldukça fazla saldırı var. Günde 80 SİHA saldırıyor. Yani bize destek olmazsa Amerika Birleşik Devletleri, Trump yönetimi, yeni yönetim, biz tamamen biteriz gibi, felç oluyoruz gibi bir açıklama yaptı. O yüzden bu haberleri kendileri de yaptırıyor olabilir. Ama araştırmalarımda böyle bir davet söz konusu değil. İkisi de davet edilmemiş. Şu zamana kadar baktığımda böyle bir davet söz konusu değil. Ama Amerikan medyasında da kimler çağrılacak? Kuzey Kore lideri çağrılacak mı? Çin lideri çağrılacak mı? Çin lideri de tartışılıyor. Ama böyle bir konu Türk haber kaynaklarında da gündeme geldi, ben takip ettim. Ama Faik Tunay şu an söz konusu değil. Dediğim gibi iki tarafa da araştırmalarımı yaptığımda hem Trump hem Biden hem de Rudaw temsilcisine sorduğumda kesinlikle böyle bir durumun söz konusu olmadığını söylüyor.
Ha, bu da zaten şunu kanıtlamaz mı?
Hatta şaşırdılar da.
Yani o zaman farkındalar değişimin onlara pek iyi olmayacağını.
Aslında müthiş bir bilgi verdi. Şimdi Rudaw temsilcisiyle konuştum dedi. Anıl Bey zaten Washington'ın nabzını en iyi tutan gazetecilerden biri ama bu haber Rudaw'da da çıktı.
Evet. Evet.
O zaman bunlar demek ki belki de kendilerince PR da yapmaya çalışıyor.
Evet, çıktı.
Rudaw'da çıktı bu haber.
Öyle zaten. Yani şöyle.
Ben isim vermek istemedim de o Rudaw deyince hani şey yaptım yani.
Evet. Yani burada
Ben de onu sordum. Yani ben de onu sordum.
Ulan haberi kendileri yaptı, şimdi haberimiz yok diyorlar.
Bunu yani yapsa yapsa
Ben anlamadım ki.
evet.
yani bunu yapsa yapsa siz yaparsınız dedi.
Var kaynaklar.
Ama Washington'daki Yo ya zaten dedim yani bunu yapsa yapsa siz yapar. O kendi Washington adına konuştu. Yani dedi dürüstçe söyleyeyim dedi. Onlar ne yazdı ben de tam söyleyeyim o zaman.
Ha.
Ne yazdı bilmiyorum.
Hı hı.
Ama Washington'da böyle bir şey söz konusu değil dedi.
Değil.
Yani benim burada görüştüğüm böyle bir davet yok dedi. Ama yaptıkları kendileri reklamını yapıyor zaten Faik Tunay. Çok çok doğru bir tespit.
Ama şeyi de söyleyeyim belki.
O zaman yani YPG de farkında Amerika'daki
Çağırırsa da şaşırmam ama.
Sırası...
değişiklik sonrası bir panikteler ve böyle bir algı yaratmaya çalışıyorlar ya da bir şekilde iletişime geçmeye çalışıyorlar yeni yönetimlerle.
Tabii. Ama şöyle de bir durum var.
Çağırsa da şaşırmam ama.
Mesela orada da mesela Rudaw normalde KDP yani Barzani'nin kanalı. Ama ben yayınlarında hep SDG'ye, YPG'ye destek veren eski Alman milletvekili filanın bile orada haber yapıldığını gördüm. O mümkün olduğu kadar orayı promote ediyor. Hani onu bilmiyorum, bir Kürt milliyetçiliği bağlamında mı yapıyor, ne yapıyor ama normalde işte France 24'ün eğitimiyle kurulan bir kanal orası, yapı. Buna rağmen onların gösterdiği ne derler, tarafsızlık demeyelim de objektif kriterlere çok fazla uyduğunu söyleyemem.
Peki.
O biraz Barzani'nin politikalarıyla çok örtüşmüyor resmi yayın organının tavrı. Bu da onlardan bir örnek yani bu söylediğim.
Peki o zaman varsa Anıl'a sormak istediğiniz başka hususlar yok.
Teşekkür ediyoruz.
Anıl Sural Washington'dan aktardı. Teşekkür ediyorum gazeteci arkadaşım.
Teşekkür ediyoruz Anıl.
Şu Trump'ın açıklamasıyla ilgili de.
Trump'ın açıklamasını konuşacağız ki burada Anıl'ın
Bak şimdi Lindsey Graham
Trump'ın
anlattıklarından aslında...
yapmışlar.
açıklamasıyla dönüyor.
Lindsey Graham
Evet hocam,
Ha, evet.
yapmışlar.
size geleceğim.
DSG'yi koruyalım falan.
Şimdi aklımızda beliren ilk soru şu. Zaten Trump'ın işte 2018-2019 o yıllarda söylediklerinden ne farkı var ki bugün söylediğinin? Yani o gün de orada bulunmalarının anlamsız olduğunu söylemişti. Oradan çıkacaklarını söylemişti. Ki burada Türkiye hükümeti yine tamam DAEŞ'le mücadeleyi biz yürütürüz demişti. Ama sonra ekonomik yaptırımları gördük. Trump'a İzin vermediler, sonuçta bunu yaptırmadılar. Bir kısmını çekti askerlerinin ama söylediğini yapmadı ve hatta devamında yaptırımlarla karşılaştık.
Ya bakın özür dilerim, bir cümle söyleyeyim. Bakın DAEŞ'le mücadele.
Siz söyleyin, sonra Çağlar Hocam sizden sonra.